Herkese Büyükşehir Belediye Stadyumu önünden iyi akşamlar diliyorum. Bursaspor Adana deplasmanından sonra mutlak galibiyetle çıktı ve ciddi anlamda eşik atlama maçı dediğimiz Altınordu maçında sahasında son dakikalarda yediği golle 2-1 mağlup ayrılarak haftayı puansız kapadı. Şimdi Giresun deplasmanı var pazartesi. O da önemli bir maç. Oradan mutlak galibiyet alması lazım. Aslında bu akşam kaçırılan galibiyet, kaçırılan 3 puan Bursaspor'da playoff grubuna girme konusunda ilk defa bu sezon playoff grubuna girme konusunda sıkıntı yarattı. Şimdi yanımızda Teksas Tribün lideri Enes Aydın var. Evet Enes, zorlu bir maç, mağlubiyet. Geçtiğimiz hafta güzel bir galibiyet. Neler düşünüyorsun?
Öncelikle herkese hayırlı akşamlar. Kötü bir mağlubiyet oldu bizim için. Hiç sahamızda beklemediğimiz bir performansla karşılaştık. Karşımızdaki rakip genç, aynı bizim kadromuz gibi. Onlar da zorlu Bursa deplasmanı, bütün takımların zor geçeceği maçlarını bildikleri Bursa deplasmanına mutlak puan için gelmişler. Baktığımız zaman beraberliğe oynadılar ama 90+4'te gelen bir hata sonucunda kalemizde golü bulduk. Şunu belirteyim, sahamızda oynadığımız futbol bizim mutlak galibiyetimiz olması lazım. Galip gelmemiz gerekiyor. Çünkü bu playoff mücadelesini, lige çıkma mücadelesini bırakmamamız için sahamızdaki bütün maçlara bizim galibiyet gözüyle bakmamız lazım. Deplasmanda alınan olası galibiyetler de bizi taçlandırırlar, süslendirirler. İki tane eksiğimiz vardı. Furkan Emre gibi önemli bir isim, Emirhan Aydoğan gibi önemli bir isim. İkisinin de yokluğunu bugün yaşadık. Çok genç bir kadromuz var ama olması, pişmesi gereken futbolcu arkadaşlar da çok içlerinde. Sağlık olsun, ne yapalım? Mücadeleyi bırakmak yok. Bu hafta böyle geçti. Haftaya Giresun deplasmanı bundan daha da zor bir maç. İnşallah orada 3 puanı alırız, telafi ederler. Biz de mutlu mesut bir hafta sonu geçirmiş oluruz.
Peki genç futbolcuların hepsini tanıyorsun. Hepsiyle de daha öncelerde yakından da arkadaşlık, abi kardeşlik ilişkilerim vardı. Ali Akman konusu, İsmail Çokçalış isimleri, sürekli bir transfer söylentileri ve yönetimin suskunluğu. Bunlar hakkında neler düşünüyorsun?
Vallahi biz de yerel medyadan gündeme dahil duyduklarımız, bunlarla ilgili transfer tekliflerinin olduğu yönünde. Ali Akman'ın zaten sözleşmesi sezon sonu bitiyor. Bir önceki yönetimin imzaya çağırmadığı ve Bursaspor Kulübü'ne karşı beni kale almadığı gibi bir söylemler var. Eğer bir önceki yönetim bunu yapmadıysa onların bu ayıbıdır. Ama bugün Ali'nin imza atmaması da seni yetiştiren, seni büyüten, seni bu hallere getiren Bursaspor Kulübü'ne hiçbir para kazandırmadan veya hiçbir bedel ödemeden diyeyim yani çekip gitmek de sana yakışırsa bu da senin bileceğin bir iş. Sözleşmesini yenilemiyor diyorlar.
Bu ikinci devreden sonra sözleşmesi bitecek, serbest kalacak. Ama İsmail Çokçalış'ın güzel bir paraya değerlendirilirse lige çıktıktan sonra gidebilir yönünde bakıyorum ben. Ama transfer tahtası açılmıyorsa, transfer yapılmıyorsa elimizdeki mevcut kadroyu da bozmamamız gerekiyor yani. Bugün bu gençlere hepimiz görüyoruz ki Türkiye değil dünya konuşuyor. Hepsi her hafta daha da üstüne koya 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 başarılar içinde olmaya çalışıyorlar. İnşallah yoktur. Satılmasından yana değilim. Ama transfer tahtası açılır vesaire şey, o da olur gibi değil. Zaten yarın transfer tahtasının son günü. Bunu da herkes biliyor. Onun için elimizdeki mevcut kadroyu koruyalım. Topçularımıza sahip çıkalım. Ve önümüzdeki maça bakalım. Bunu bir hata olarak değil, bir kaza olarak görelim ki bu haftayı böyle kapatalım. Eleştirmeyelim, daha çok destek olalım. Desteğe ihtiyaçları var çünkü çok gençler, çok kırılganlar. İyi olmaları için bizim desteğimiz şart. Gece sabahlara kadar burada taraftar yatıyor, organizasyon yapıyor, kimisi tesise gidiyor, idmana katılıyor. Bunları görsünler. Bunları görmemezlikten gelmesinler. Onun için söyleyecek çokça şey yok yani. Bugün olmaması gereken bir mağlubiyet aldık. İnşallah haftaya telafi ederiz.
Peki, teşekkür ediyorum Enes. Teksas Tribün lideri Enes Aydın bizlerle beraberdi. Evet, Bursaspor sahasında konuk ettiği Altınordu'dan 7-2 golle 2-1 sahadan mağlup ayrıldı. Onur Atasayar'ın ikinci yarıda oyundan çıktığı görüldü. Bunu da Onur önümden geçerken konuştum. Onur'un adalelerinde sertleşme olmuş. Özellikle zaten hafta içerisinde ufak bir rahatsızlığı varmış. Bu sebepten dolayı da Onur Atasayar'ı kendisi değişikliği isteyerek oyundan ayrıldı. Bu arada Altınordu'nun futbolcuların Ahmet İlhan Özey'in özellikle ikinci yarıda İsmail Çokçalış'la girdiği pozisyonlarda ciddi anlamda sıkıntılar yaşattığını gördük ve daha sonrasında zaten kendisi de problem yaşadı. Bursaspor bugün playoff potasına girmek adına, belki de bu sezon ilk defa playoff potasında bir haftayı kapatmak adına ciddi bir maça çıktı ancak bunu güzel değerlendiremedi. Az önce Enes Aydın'ın da dediği gibi Emirhan Aydoğan, Furkan Emre Ünver'in yokluğu gerçek anlamda hissedildi. Defansta bariz hatalar yapıldı. Mustafa Er'in bu maçta yaşattığı, daha doğrusu bu sıkıntılı dönemde yaşadığı stresi saha içerisinde gözlemledik. Mustafa Er'e de hak veriyoruz. Yedek kulübesine bakıldığında eldeki mevcut kadro, Özer'in sakatlığı, Ramazan'ın sakatlığı, hatta iki futbolcunun sakatlığı hafif de olsa devam ederken onlardan fayda almaya çalıştı.
Buna rağmen maçtan 2-1 mağlup ayrılan bir Bursaspor vardı sahada. Pazartesi saat 19'da deplasmanda Giresunspor'a çok çok önemli bir maça çıkacak Bursaspor. Pazartesi akşamı o maçtan alınacak puan ve puanlar Bursaspor'u belki de tekrardan umutlandıracak. Yaşanan sıkıntıların akabinde bizler de buradan bir çağrıda bulunmak istiyoruz. Özellikle ben sene başından beri bunu çok sık dillendirdim. Sevgili Başkan Erkan Kamat'ı yakından tanıyan birisi olarak uzun yıllardır her seferinde dillendirerek aslında istenmeyen adam ve istenmeyen medya kuruluşu olarak lanse edildik her zaman. Kampta bunun sıkıntılarını yaşadık. Haber konusunda problemlerini yaşadık. Her zaman bir engel çıkartıldı. Bunlar önemli değil. Önemli olan Bursaspor'un varlığıydı. Bizler her sene buradayız. Yönetimler gelip geçici, taraftar camia bakidir. Bizler de ömrümüz yettiğince Bursaspor'u yorumlamaya devam edeceğiz ancak çağrım şudur. Sevgili başkan, sevgili yönetim kurulu üyeleri, değerli abilerim, arkadaşlarım, kardeşlerim, rica ediyorum. Her gün bir futbolcu hakkında satıldı, gönderildi, ön protokol imzaladı, yok orası teklif etti, burası teklif etti gibi söylentiler var. Çıkın. Ancak devre arası kampında yapmış olduğunuz gibi sene sonuna kadar gönderecek bir futbolcumuz yok demeyin. Çıkın, Bursaspor'un satılacak bir futbolcusu yok deyin. Çünkü Bursaspor bu sene çıkamazsa bu gençlerle önümüzdeki sene yaşam mücadelesi verecek. Sizler eğer ki Mayıs ayında yaklaşacak kongrede aday olmayıp çekildiğiniz takdirde ve bu arada gerçekten de futbolcuları bir yerlere söz verir sene sonu satarsanız Bursaspor Mayıs ayında gelen kongrede yönetici bile bulamaz. Bırakın başkanı, yönetime talip olacak kişiler bulamaz. O yüzden Bursaspor'un önünü tıkamayın. Çıkın, açıklamanızı yapın ve Bursaspor'un satılık futbolcusu yok söylemini tekrar tekrar söyleyin. Siz söyledikçe bütün şehir arkanızdan gelecektir. Ancak bunu dillendirmediğiniz sürece bu söylentiler işte bugünkü maçtaki gibi artı 3 yerine bize bu maç eksi 3 yazdı. 6 puanlık bir maçtı ve bu 6 puanlık maçtan biz eksi 3 puanla ayrıldık. Eleştirmiyoruz. Tabii ki ölümüne destekleyeceğiz. Bizler her zaman olduğu gibi bu takımın peşinden gideceğiz. Ancak giderken de aklımızda hiçbir soru işareti kalsın istemiyoruz ve sizlerden ricamız, öyle ya da böyle bu takım buraya kadar geldi. Daha da devam ediyor. Lig uzun bir maraton. Ne olacağı belli değil. Haftaya bir bakmışsınız olmayacak denen deplasmandan Bursaspor 3 puanı çok klas bir futbolla çıkarmış. Bir bakmışsınız 3 hafta sonra ilk ikinci sıraya girmişiz. Bir bakmışsınız sene sonunda bu takım Süper Lig'e çıkmış. İşte bu başarılar oldukça biz buradan bu yönetimin başarısıdır deyip, bu çocukların, bu hocanın başarısıdır deyip sizleri takdir etmesini biliriz. Yeter ki sizler Çıkın ve bizim satılık futbolcumuz yok cümlesini artık kurun. Bu camia sizden bir güven istiyor. Bir sözümüz de tabii ki şehrin dinamiklerine artık bir şeyler yapılmalı. Hatıra kombinesi mi olur, başka bir şey mi olur bilinmez ancak gerçekten bir şeyler yapılmalı. Evet, geçtiğimiz haftalarda Büyükşehir Belediyesi, BTSO ve yönetici katkısıyla futbolcu alacakları ödendi, borçlar ödendi. Ancak şehrin en önemli, benim kendi açımdan söylüyorum çünkü orada emekçi insanlar var. Özlüce'de, Vakıfköy'de, stadyumda Bursaspor armasını taşıyan emekçi insanlar var. Ve bu insanlar Şubat ayında 9. maaşa girecek. Kimisi 6. maaşa girecek. Bu konuda da bir an önce önlem alınmalı ve bu insanların da maaşları ödenmeli. Çünkü son 5 senedir personel maaşı konusunda sıkıntı yaşayan Bursaspor'da gerçek anlamda özellikle bu sene ve geçtiğimiz sene ah var. Düştüğümüz sene biliyorsunuz ki Akhisar maçında Büyükşehir Belediyesi Stadyumu içerisinde oynadığımız maçta 90+5'te Akhisar kalecisi Fatih'in 90+5'te uzanan kolu. Aynı şekilde Malatya'da biz onur mücadelesi, ligde kalma mücadelesi verirken Göztepe'de uzanan el, Göztepe deplasmanında. Bunların hepsi tesadüf değil. Bir ah var ve bunu ortadan kaldırabilmek için artık bir an önce bu şehrin adım atması gerekiyor. Bu pandemi döneminde, bu soğuk kış günlerinde bizler bile düzenli maaş aldığımız halde doğalgazı yeterince açamazken o personel nasıl açsın? Bir an önce bu konuda da adımlar atmanızı bekliyoruz. Dediğim gibi tekrarlamak gerekirse eğer Erkan Kamat ve yönetiminden artık net bir açıklama bekliyoruz. Bütün Bursa'nın, gerekirse ulusal medyanın basın mensuplarını, televizyonlarını, kanallarını çağırıp bir basın toplantısı düzenleyip bizim satılacak futbolcumuz yok diyerek o masaya yumruğu vurmasını bekliyoruz. Eğer ki bunu söyleyemez, hala daha sene sonuna kadar hiçbir futbolcum ayrılmayacak cümlesini tekrarladığınız sürece işte bu şaibe devam edecek. Bu şaibeyle de bu şehrin desteği bu takıma gelmeyecek diyorum. Herkese mutlu akşamlar diliyorum. Mutluluk artık dillere pelesenk olmuş. O yüzden mutlu akşamlar diliyorum. Bu akşam aldığımız mağlubiyet inşallah son olur ve bu takım sene sonu Süper Lig'e çıkar diyorum.